Selamünaleyküm arkadaşlar, ben İlhan Çitil. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Bugün Kartal Maltepe'deyiz. Anadolu yakasında. Rahmetli Koca Kafa Ahmet abimizin kuşlardan 9 tane kuş aldık. Kuşları aldığımız arkadaş yayına şey yapmak istemiyor. O yüzden onu göstermiyoruz. Çok güzel 9 tane orijinal rahmetli Koca Kafa Ahmet'in kuşlarından aldık arkadaşlar. Bunları bu akşam canlı yayına çıkaracağız Allah nasip ederse. Kuşları bana arkadaş anlattı hepsini. Ben bunları yayında size anlatacağım. 9 adet. Şöyle kuşları da göster abi. Bir çift hazır takım Araplar var. Yumurtadan aldık. Yumurtasını bile aldık çünkü arkadaş kuşçuluğu bıraktı. Beyaz hazır dişi beyaz var böyle. Hazır dişi arkadaşlar. 3 yaşında bir dişi hazır. Ondan sonra böyle gene böyle bir 4 yaşında 4 yaşında böyle bir çapar erkek var. Arkadaşlar bu kuş da hazır uçmuş oynamış damızlık tabii ki. Araplar hazır takımdır. Dumanlı dişi yeni başlamış. Çikolata dişi çok güzel bir dişi arkadaşlar. Çok güzel bir dişi. Bunlar çok eski soylar. Koca Kafa Ahmet'i zaten bilenler bilir. Dostlar kuşların hepsi birbirinden güzel. Bunları burada bir tanıtımını yapayım dedim size. Bu akşam canlı yayındayız. Allah nasip ederse görüşmek üzere. YouTube İlhan Çitil takipte kalın arkadaşlar.